Merhabalar dostlar, arkadaşlar yirmi bir Kasım iki bin yirmi saat sekiz yirmi bir geçe kamu aydınlatma platformuna son günlerin en popüler hissesi arkadaşlar. Neden? Sürekli yükselen hisse yapmışlardı. Tera. Gerçi Tera yatırımları arkadaşlar hisseleri oldukça sert şekilde yükseliyor. Tera Finansal Yatırım Holding A Ş'den sermaye artırım işlemlerine ilişkin bildirim. Arkadaşlar kodu da T R H O L, haberiniz olsun. Ve bir ayda yaklaşık bir, bir buçuk ayda yaklaşık iki buçuk kat falan artmış bir hisseden bahsediyoruz. Bedelli ve bedelsiz sermaye artırımına ilişkin S P K başvurusu. Şirket mevcut sermayesini otuz milyondan yüz elli milyona çıkaracak. Bunu iki şekilde yapacak arkadaşlar. Bir diyor ki kardeşim biraz da para verin. Hep ben hisse dağıtacak halim yok diyor. E, mevcut sermayesini yüzde yüz bedelsiz ilk önce arttıracak arkadaşlar. Ve eş zamanlı olarak da aynı zamanda arkadaşlar bedelli de yüzde üç yüz arttıracak gözüküyor. Yani bu ne demek arkadaşlar? Bir tane hisseniz var. Bir üç lira para veriyorsunuz. Her bir hisse başına arkadaşlar üç T L para veriyorsunuz. Bir de e, toplamda beş tane hisseniz oluyor arkadaşlar. Onu söyleyelim. Yani toplamda kendi ana hisseniz artı dört tane doğuran hisseniz, toplam beş tane hisseniz oluyor. Veya fiyat değişiyor mu? Fiyat değişmiyor. Yani o günkü fiyat neyse cebinize para mara girdiği yok. Ama para çıkıyor arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla. Bedelli sermaye artırım şeklinde üç T L para çıkıyor. Hayırlısı uğurlusu olsun. Bakalım hisseye etkisi ne olacak? Gerçi Tera'nın hisseleri arkadaşlar rahat durmuyor. Şakır şakır gidiyor ama hep beraber göreceğiz. İyi günler diyorum, sağ olasınız.